Efendim Karagül geldi. Beklesin gelsin. Selamun aleyküm. Aleyküm selam Karagül. Buyur buyur otur. Eee nasılsın? Vallahi haberler kötü baba. Ne oldu? Zafer herkesi etrafına toplamış. Nasıl herkesi? Malatyalı Sabri, Tefeci Behçet diğerleri. Hepsi birlik olmuş. Üzerine gelecekler. Buyursunlar gelsinler. Başımız gözümüz üstüne. Harekete geçtiler bile. He, evin yakınlarına pusu kurmuşlar. Aman baba ne diyorsun sen? Şakası yok bu işine. Bu sefer kalabalıklar. Sürünün üzerine atılacak kurt sayısına bakmazmış Karagül. Ne o Canan? Bir yere mi gidiyorsun? Ben değil. Sen gidiyorsun. Ne demek sen gidiyorsun? Dayanamıyorum artık Ünsal. Burama geldi. Sen kendini kaybettin. Yaptıklarınla etrafındaki insanlara zarar veriyorsun. Farkında değil misin? Bana karşı Poyraz'ı mı savunuyorsun? Mesele Poyraz değil. Mesele sensin. Saçmalama Canan. Rica ederim. Ben mi saçmalıyorum? Bir düşün istersen. Kızın tedavi görüyor. Damadın vurulup hastanelere düşüyor, torunun perişan, ben, karın çıldırmak üzereyim. Hangimiz saçmalıyoruz acaba? Tamam Canan, konuşalım. Lütfen. Ee, haklısın. Özür dilerim. Özür dileme. Yapıp yapıp özür dilemenden nefret ediyorum. Canan lütfen. Of. Ben müsaade istiyorum. Eğer bir emrin olursa haber ver baba. Müsaade senin Karagül. Bir şey duyar görürsen haber et. Eyvallah. Sen merak etme. Demek hepsi bir olmuşlar bizi bitirecekler ha? Baba bana sorarsan yaşatmayalım hiçbirini. Baba istersen tek tek çökerim hepsini. Yapacağız yapacağız. Hepsini yapacağız. Al siz bu gece ayrılmayın bir yere. Taşkafa hali hastane dedi mi? Evet baba. İyi. Söyle ayrılmasın bir yere. Sen de bu gece ayrılma ama. Eğer eşya falan gerekiyorsa Sefer götürüp getirsin seni. Duydun mu beni? Duydum baba. Duydum. Ya yani ne oluyor ne bu halin sizin? Bir şey yok baba. Olanlara şaşkınız sadece. İyi. Ya şimdi yazmış hadi edin bana. Birazdan doktor bey kontrole gelecek. Tamam bekliyoruz teşekkürler. Aa, Sinan nerede? Seni gördükten sonra rahatladı. Yattı uyuyor şimdi. Tamam. Yaptığın şeyin ne kadar aptalca bir şey olduğunu farkındasın değil mi? Bir de yanında Sinan'la. Bravo. Boş ver şimdi ya. Bak yine beraberiz. Şimdi çok uzaklarda olabilirdik. Hem sen de şu halde olmazdın. Çok uzaklarda olsaydık. Şimdi dönüş yolundaydık. Niye? Babanın cenazesi için. Hangi? Poyraz'ı getiren iki genci de merkeze ifade vermeleri için sevk ettik. Tamam. Babam da buradaydı. Ne Bir şey dedi değil mi? Çok sevindi. Aferin delikanlı çocukmuş. Yarın büyüklerini alsın gelsin kızımı benden istesin dedi. Yavaş. Dur, dur, güldürme çok acıyor ya. Oğlum şu haline bak ya, iyi misin? İdare ediyoruz işte. Ben sizi yalnız bırakayım. Ya Poyraz, bu sefer iyi yırttın ha. Verilmiş sadakan varmış. Ya. Yeah. Oğlum sen gidiyordun. Ne halt ettin? Arkanda dört ceset var. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu sefer hakikaten fena Değil amirin, Obama bile kurtaramayacak seni. Bahriye öldürüyorlardı. Başka çarem yoktu. Ne yapayım? Oğlum kim lan bunlar? İşte o Zafer denen herif. Ay, bir Zafer eksikti hayatımızda ya. Of. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.